Selamlar. Bugün gündem Threads, Meta'nın geliştirdiği ve Instagram'a bağlı olarak çalışan Threads bugün kullanıma açıldı. Instagram hesabı olan herkes kolaylıkla Threads'in bir üyesi, bir kullanıcısı olabilir. Ve Threads bugün bayağı gündem oldu. Twitter'ın diğer muadilleri veya eşdeğeri olarak görülen Bluesky, Mastadon gibi uygulama, uygulamalara nazaran çok daha gündem oldu. Ee, Twitter'ı öldürecek mi Threads? Twitter ölüyor mu? Artık gündem Threads'ten mi akacak? Twitter tarih mi oldu gibi tartışmalarda dönüyor. Peki gerçek mi bu? Yani Twitter cidden ölüyor mu? Threads Twitter'ın yerini mi alacak? Biz hangi uygulamayı kullanalım? Twitter mı? Mastadon mu? Bluesky mı? Instagram mı? Threads mi? Hangisini kullanalım? Bunun gibi soruları tartışacağız bugün. En baştan başlayalım. Twitter kullanıcıları Elon Musk'a karşı öfkeli. Bir süredir değil, neredeyse Elon Musk Twitter'ı satın aldığından beri Twitter kullanıcılarının Elon Musk'a yönelik bir öfkesi var. Öfkenin sebebi de sitenin kötü yönetilmesi. Bu kötü yönetime birkaç tane örnek verelim. Bir, mavi tikin paralı yapılması. Evet, hani bazılarınız şey diyebilir, benim de mavi tikim oldu. Ee, benim için güzel bir uygulama diyebilirsiniz. Tabii ki de hakkınızdır. Ama şuna değineceğim. Mavi tikle, mavi tikli onaylı botumuz, trollümüz oldu. Sözde Elon Musk botlarla mücadele etmek için mavi tiki getirdim dedi ama şu an elimizde mavi tikli troller, mavi tikli botlar var. Ya da mavi tikli işte saldırgan içerikler yapan, işte mesela ırkçı içerikler paylaşan, e, mizojini yapan, yani kadın düşmanlığı yapan mavi tikli hesaplarımız var şu an. E, bu nedenle Twitter kullanıcıları Elon Musk'a öfke duyuyor. Bunun haricinde içerik moderasyonu bayağı düştü. İçerik moderasyonundan kasıt, işte demin saydığım türden tweetler, içerikler paylaşırsanız bunun size yaptırımı oluyor. Yani Twitter buna izin vermiyor. İşte kadın düşmanlığına, ırkçılığına veya ayrımcılığa, saldırganlığa, tehdide vesaire buna müsaade etmiyordu normalde ama Elon Musk satın aldığından beri Twitter'ı çok sayıda işten çıkarma oldu. Ve bu işten çıkarmalarda bu içerik moderasyonu yapan ekip de payına düşeni aldı. Bu yüzden içerik moderasyonu zayıfladı. Bunun haricinde teknik olarak da zayıfladı Twitter. Ee, örneğin ara ara belki de sık sık Twitter çöküyor veya tweetlere ulaşamıyorsunuz. Ne bileyim D M atma kısıtlaması geliyor durup dururken falan ee, gibi gibi aksaklıklarla karşılaşmışsınız illaki. Bunun gibi gelişmeler Twitter kullanıcılarını öfkelendirdi, öfkelendirdi. Yani birikmiş bir öfke var. Ama son dönemde yaptıkları daha da öfkeyi arttırdı. Hepinizin bildiği gibi tweet okuma sınırlandırıldı. Yani parayı verseniz bile, paralı mavi tike sahip olsanız bile tweet okumanız sınırlı. Ki mavi tikiniz yoksa çok daha az tweet okumanız. Ee, o yüzden insanlar buna da tabiri caizse en hafif tabiriyle sövdü. Evet. Bu yüzden de e, öfke gitgide arttı. Şimdi geçmiş zamanlarda da dediğim gibi Elon Musk'a yönelik e, öfkeden dolayı işte Twitter'ın muadilini bulalım, eşdeğerini bulalım gibi tartışmalar yaşanıyordu. İşte Mastadon öne çıktı, Bluesky öne çıktı ama onlar bu kadar gündem olmadı. Şu nedenle gündem olmadı. Daha doğrusu Threads bu kadar gündem oldu. Bluesky ve Mastadon çok gündem olmadı. Yine konuştuk ettik ama bugünkü kadar bir gündem yaratmadı bu iki uygulama. Ee, neden? Çünkü Bluesky'ye girmesi zor, Mastodon'u kullanması zor. İşte Bluesky'ye davetiyeyle girebiliyorsunuz sadece. Yani e, birisi giriyor Bluesky'a, güzel. Onun davetiyeleri oluyor sınırlı sayıda ve çok az. O kişi de belirli istediği kişilere e, davetiye veriyor. O davetiye alanlar da Bluesky'ye giriyor. Yani Bluesky'ye giriş böyle. İşte ben mailimi yazayım, şifremi belirleyeyim, kaydolayım, böyle bir şey yok. Mastodon'da kullanması zor. İşte bir sürü teknik e, konusu var. Teknik zorluğu var. İşte bir sürü server var. Her server farklı böyle. Her serverın yöneticisi farklı falan. İşte güvenecek misin, güvenmeyecek misin bu server sahiplerine, o da ayrı bir tartışma konusu. Ya bunun gibi e, teknik sıkıntılarından dolayı Mastodon'da kullanmak zor. Bu yüzden evet, daha önce de Twitter'a çok küfredildi, Elon Musk'a çok sövüldü ama e, Mastodon'a ve Bluesky'ye böyle yoğun bir göç yaşanmadı hiçbir zaman ve bu Threads kadar da gündem olmadı. Şimdi Threads bugün gündem. Gündem olmasının en büyük nedeni kolay ulaşılabilir ve kullanılabilir olması Mastadon ve Bluesky'ye nazaran. E, Threads'e nasıl üye oluyorsunuz? Instagram hesabınız varsa e, üye olabiliyorsunuz hemen. Instagram hesabınız var. Bir de bir app daha indirmeniz gerekiyor bu Threads için. O app'i de indirdiğiniz zaman Threads'e üye olup paylaşım yapabilirsiniz. Bu yüzden insanlar bir denemek istedi. Bu kadar girişi kolay, e, kullanımı kolay ki çoğu insan Instagram kullanıyor. O yüzden çok bir zahmetli şey de yok girmek için. İnsanlar bu yüzden bugün açılır açılmaz Threads'e akın etti. Peki tartışma şimdi başlıyor. Threads tamam, insanlar kullanıyor. İlk günün heyecanı var. İyi hoş, bayağı makara geyik de yapılıyor. Ama Twitter'ın yerini alacak mı? Twitter'ı öldürecek mi? Twitter artık tahtını Instagram'a mı, işte Threads'e mi bırakıyor? Ya bence şu, onu söylemek için şu an erken. Yani Şu bariz bence Threads'in, Threads eğer daha doğrusu Twitter tahtından edilecekse şu anki en büyük rakip Threads. Neden? Dediğim gibi Mastadon ve Bluesky kolay ulaşılabilir değil, kolay kullanılabilir değil. E, Threads kolay ulaşılabilir, kolay kullanılabilir ve bayağı kullanıcı da buraya gelebilir. Çünkü hani alt etmek ne demek? Bir sosyal medya platformunu alt etmek ne demek? Ee, işte kullanıcı sayısının düşmesi demek, içerik sayısının düşmesi demek. Burada ise çok kolayca kullanıcı sayısı artabilir, erişebilir olduğundan dolayı. Ama yine de Twitter'ı alt ediyor demek için erken. Twitter'dan da çok büyük eksiklikleri var. Evet, Threads yeni kuruldu ama e, yine de bu eksiklikleri konuşmak lazım. En büyük eksiklik akış. Yani akış karman çoban. Ben bir Threads'e girdim. Yani Threads'e girdim. İlk işim sevmediğim hesapları sessize almak oldu. Yani bir sosyal medya uygulamasına giriyorsunuz ve ilk işiniz sevmediğiniz hesapları engellemek, sessize almak olmaz yani, olmamalı. Benim ilk işim buydu. Akış çok kötü. Evet, yani bu akış durabilir ama onun yanında takip ettiklerimi özel olarak görebileceğim Twitter'daki gibi işte sana özel ve takip ettiklerin olarak iki tane ayrı akış var. Öyle iki farklı seçenek olmalı en azından. Hani bu akışta dur, durmak, hani durmalı deniyorsa dursun ama sırf takip ettiklerim, takip ettiğim hesapları da takip etmek isterim. Onların o akışı görmek isterim. Ben hani karman çoman normalde takip etmeyeceğim, takip etmek istemediğim şeyleri görmek istemem. Bunu düzeltmeleri gerekiyor. İkincisi e, Instagram'a çok bağlı bu Threads. Şu açıdan bağlı. Mesela bu hesabınızı kapatamıyorsunuz. Yani aktive edip deaktive edebilirsiniz. Hesabınızı dondurabilirsiniz ama Instagram'ınızı kapatmadan Threads hesabını kapatamıyorsunuz. Böyle bir şey var. Dondurabilirsiniz ama kapatamıyorsunuz. Yani Instagram'ın bu kadar bağlı olmaması gerekiyor diye düşünüyorum. Evet, hani Instagram profilini buraya aktardın, işte takipçilerine aktardın falan, tamam, bu bir kolaylık olabilir ama hani Instagram'a, yani daha doğrusu başka bir uygulamaya, bu uygulamanın başka bir uygulamaya bu kadar bağlı olmasını e, doğru değil. Böyle bir eksisi var. Bunun haricinde e, yine işte Twitter'da olan mesela hashtag'tir, gündem yaratma gücüdür vesaire burada yok henüz. Yani eskiden gündem Twitter'dan akıyordu, Instagram'dan akmıyordu. Evet, Instagram'da da kendince bir etki yaratabilirsiniz ama asıl gündem Twitter'dan akıyor. Şu anda Threads'in öyle bir gücü yok. Threads'e girenler şu an geyik muhabbeti yapıyor, makara yapıyor. Tabii insanların da buna ihtiyacı olabilir. Sonuçta seçimden çıktık ve insanların morali bozulmuş olabilir. Siyasetten tiksinmiş olabilir ki biz de hani gazeteci olarak da görüyorum ben bunları. Bu yüzden insanların böyle makara yapacağı bir uygulamaya ihtiyacı varmış demek ki. Ama e, Öbür gün hani bir gündem olursa, bir gündem yaratılması, etki yaratılması istenirse yine gözler Twitter'a çevrilecek. Şu anda Threads'in öyle bir gücü yok. Hani kullanıcı sayısından ziyade öyle, şu anda öyle bir kültür yok. Yani Twitter'ın kendine göre kültürü var, kendine göre bir ekosistemi var. Seversiniz, sevmezsiniz ama bir şey oluşmuş sonuçta. İyi kötü devam ediyor. Şu an Threads'te bu oluşmadı. Şu anda herkes ne yapacağını düşünüyor. Hani nasıl, ne içerik üretsem falan diye herkes onu düşünüyor. Şu an herkes kafasına göre takılıyor. Twitter'daki gibi bir sistem yok şu an. Ee, bunun haricinde veri konusunda hani günümüzde veri almayan, verimizi almayan uygulama mı var? Elbette yani her platform verimizi alıyor ama Threads ayrı bir fazla alıyor veriyi. Hatta Avrupa Birliği'nde daha açılmadı Threads bu veri sıkıntısından dolayı. Şimdi Avrupa Birliği'nde e, Meta para cezasına çarptırıldı. Böyle yüklü bir para cezasına çarptırılmıştı bu veri depolama, veri aktarımı, veri alımı konusunda. O yüzden söz konusu e, yasalara, işte düzenlemelere uygunluk sıkıntısı yaşıyor. Ve Threads de Avrupa Birliği'ne açılmadı bu yüzden. Daha Avrupa Birliği'nde yok. Böyle bir sıkıntısı da var. Yani hem teknik açıdan hem e, işte etki yaratma gücü gibi meseleler de, meseleleri dikkate aldığımız zaman Threads'in hala Twitter'a Twitter'a göre eksiklikleri var. Tabii artıları da var. Nedir bu artıları? En basitinden e, böyle saç şu anda troll, troll falan yok şu an ama önümüzdeki günlerde troller de gelebilir. Troller de basabilir yani. Ya da böyle saçma sapan içerik moderasyonu yapan bir Twitter yok. İçerik moderasyonu iyi şu anda gördüğüm kadarıyla. Ee, bunun gibi artıları da var elbette. Ama Threads Twitter'ı tahtından ediyor. Threads Twitter'ı geçecek. Twitter ölecek demek için erken. Bunu diyebilir miyiz? Deriz belki ama uzun vadede deriz. Yani ne olursa bunu diyebiliriz. Şimdi birincisi dedim ya etki yaratma gücü, işte gündem yaratma. Şu anda bu güç Twitter'da. Threads'te böyle bir güç yok. Threads sahiplerinin yani Threads'in yöneticileri buna yönelik güncellemeler yaparsa veya Twitter'daki gibi bir kültür, bir sistem oluşursa yani o etki yaratma gücünü, gündem yaratma gücünü e, Threads eline alırsa Twitter'ı geçebilir. Ama şöyle bir şey var. Instagram kültürü ile Twitter kültürü farklı. Instagram kültüründe o kadar siyaset, sosyal konular, etki yaratayım falan yok. Ve gördüğüm kadarıyla şu an Threads'te Instagram kültürü hakim. Twitter kültürü hakim değil. Yani Instagram kültürü, kültürü de hani siyaset, sosyal olarak daha az, makara, geyik, işte komiklik daha fazla.
Şu anda bu kültür hakim ve ikisi de farklı şeye hizmet etmiş olacak o zaman. Yani eğlence istiyorsam Threads'e geleyim, siyaset, sosyal, işte etki yaratayım bilmem ne içinse Twitter'a geleyim gibi bir ikili uygulamalar doğabilir. O yüzden Twitter'ı alt ediyor demek için erken. Bunun haricinde kullanıcıların da e, davranışları etkili olacak. Yani şöyle söyleyeyim. Ben bir kullanıcıyım, Twitter kullanıcısıyım. Twitter'ı niye kullanıyorum? Atıyorum siyasi, sosyal konular hakkında bilgi edinmek için kullanıyorum. Şimdi bu siyasi, sosyal konular hakkında bilgi edinmek için kullanırken durup dururken Threads'e geçmem. Eğer Threads'te bununla ilgili bilgi alamazsam ben niye Threads kullanayım? Veya Twitter'da şu an gülüyorum. Güldüğüm hesaplar var. Bu hesaplar Threads'e geçmezse ben niye oraya geçeyim? Ya da benim amacım gülmek. Twitter'da gülmeyi bıraktım. İşte Twitter'da artık gülmüyorum. Benim takip ettiğim hesaplar yok. Threads'te var. O zaman Threads'e geçeyim denilebilir. Yani burada işte daha büyük hesapların, işte influencer denilen veya ne bileyim işte bilgi veren hesapların tutumu da etkili olacak. İşte bu hesaplar da toplu bir şekilde Threads'e göç ederse ve oradan artık paylaşım yapmaya başlarsa e, ve Twitter'ı boşlarsa o insanlar da buraya geçer ve uzun vadede e, Threads hani Twitter'ı geçebilir. Ama bunlar birçok parametreye bağlı. Mesela Twitter kurulduğunda hani kurulduğunda İstanbul'da pardon Türkiye'de kullanılmıyordu pek. Ne zaman kullanılmaya başlandı? Gezi olayları sırasında. Niye? Çünkü çok büyük bir siyasi olay, siyasi etki, herkes bilgi almak istedi vesaire. Şimdi böyle bir şey yaşandığı zaman insanlar yine Twitter'a da göç edebilir. Ee, veya insanlar yine siyasetten bıkıp Threads'e de göç edebilir. Yani bunlar e, hemen işte Twitter'ı alt edecek veya burası tutmaz, Threads tutmaz demek doğru değil. Bunu süreç belirleyecek, ilerleyen günler belirleyecek ve bu şeyler de hani sosyal medyanın tutması, batması iki günlük olaylar da değil. Uzun vadede bakacağız. İşte Twitter'ın bu etki yaratma gücünü vesairesini alırsa, işte demin saydığım eksiklikleri giderirlerse ve yeni şeyler katarlarsa Threads bir alternatif olabilir Twitter'a cidden, Mastadon ve Bluesky haricinde. Tabii burada Twitter'ın nasıl adım atacağı da önemli. Yani evet, Mastadon ve Bluesky'ye çok büyük bir göç olmadı teknik sıkıntılardan dolayı ama işte tweet okuma sınırlamasıdır veya diğer çeşitli saçma sapan politikalara devam ederse bu Threads'in yükselişini hızlandıracaktır elbette. Sonuçta niye insanlar Threads'e veya farklı uygulamalara ilgi duyuyor? Twitter'ın kötü yönetilmesinden dolayı ve bu kötü yönetim devam ederse bu da Threads'i Threads'in büyümesini hızlandıracak bir etken olacak. Ama tersi adımlar atarsa, işte görüntülenme limitini kaldır, kaldırırsa veya diğer saçma politikalardan geri dönülürse, Twitter geliştirilirse e, bu da Threads'i tabii ki de olumsuz etkileyecek bir etken olacak. Yani burada Twitter'ın atacağı adımlar da önemli olacak Threads'in gelişiminde. Ama şu an e, şeyi doğru bulmuyorum. Hani Threads Twitter'ı alt edecek demeyi doğru bulmuyorum. E, ayrıca şeyi de görmedim ben. Twitter, herkes Twitter'ı bıraktı. Şey, çok büyük bir kitle Twitter'ı bıraktı. Threads'e geçti temelli olarak. Böyle bir şey de görmedim. Dediğim gibi şu anda insanlar ilk günün heyecanıyla e, uygulamanın tadını çıkarıyor. Yarın bu heyecan gidebilir. Üç gün sonra bu heyecan gidebilir. Bunu süreç gösterecek. Ama şu an Threads eğer Twitter tahtından alt edilecekse en büyük rakip olarak çıktı diyebiliriz. Bluesky ve Mastodon gibi diğer muadillere nazaran. Teşekkürler izlediğiniz için. Önerilerinizi, yorumlarınızı, eleştirilerinizi bekliyorum. Bu video işlerine daha yeni başladım. Ee, daha önce ODTÜ videom yayınlanmıştı bir veya iki gün önce. Şimdi bu da ikinci videom olacak. Yavaş yavaş daha da içerik kalitesini ve diksiyonumu ve diğer teknik şeyleri geliştireceğime inanıyorum. Tabii bu da sizin eleştirileriniz, önerileriniz, yorumlarınız doğrultusunda olacak. Görüşmek üzere.